Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Türkiye'de gizli üç buçuk trilyon dolar var. Değerli izleyenler, Yurt Madenciliği Geliştirme Vakfı Başkanı Profesör Doktor Güven Önal, Türkiye'de üç buçuk trilyon dolar değerinde yeraltı kaynağı olduğunu belirterek, Türkiye'de bugün itibariyle ispatlanmış yirmi milyar ton kömür var. Bunun gaz karşılığı otuz trilyon metreküp. Kömürden petrolde, gaz da üretilebilir. Bu potansiyeli iyi değerlendirmeliyiz dedi. Türkiye'de üç buçuk trilyon değerinde yeraltı kaynağı olduğunu söyleyen Yurt Madenciliği Geliştirme Vakfı Başkanı Profesör Doktor Güven Önal, Türkiye'de bugün itibariyle ispatlanmış yirmi milyar ton kömür var. Bunun gaz karşılığı otuz trilyon metreküp. Kömürden petrolle, gaz da üretilebilir. Bu potansiyeli iyi değerlendirmeliyiz dedi. Altına duyulan ilgiye vurgu yapan Önal, Türkiye'nin Hindistan'dan sonra ikinci sırada olduğunu ve Türk halkının altını sevdiğini belirtti. Türkiye'de yıllık kırk ton altın üretiminin olduğunu aktaran Başkan Önal, ihtiyacımız olan yıllık altını istersek iki yüz ton da üretebiliriz. Yeter ki negatif algıyı değiştirelim açıklamasında bulundu. Güven Önal, madenciliğin gayri safi milli hasıladaki yerinin yüzde bir virgül ikiye yükseldiğinin altını çizdi. Önal, iki bin yirmi bir yılı maden ihracatımız yaklaşık altı milyar dolar, İç tüketimde on sekiz milyar dolar, yani yirmi dört milyar dolarlık ekonomik katkı sunuyoruz. Eğer doğru yatırımlar yapılırsa bu rakam otuz beş milyar dolara kadar çıkabilir diye konuştu.